Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Elden Ring: Shadow of the Erdtree genişleme paketinin detaylı bir incelemesini sunacağız. Oldukça heyecanla beklenen bu genişleme paketi, Elden Ring'in çıkışından sonra oyuna eklenen ilk büyük içerik oldu. Şimdi gelin bu genişleme paketinin neler sunduğuna ve oyuna neler kattığına birlikte bakalım. From Software tarafından geliştirilen ve Bandai Namco tarafından yayınlanan bu DLC, PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One ve Xbox Series X platformlarında mevcut. Oyunun aksiyon ve rol yapma türündeki bu genişleme paketi, yeni karakter geliştirme sistemleri, çeşitli ekipmanlar, zorlu boss mücadeleleri ve keşfedilmeyi bekleyen geniş bir açık dünya sunuyor. Elden Ring: Shadow of the Erdtree, Malenia ile uzun saatler geçiren oyuncular için tanıdık bir başlangıç sunuyor. DLC, Mohg ile mücadele ettiğimiz noktadan başlıyor ve bizi Miquella'nın izlerini takip etmek üzere Shadow Realm'e götürüyor. Bu genişleme paketinde farklı NPC'lerle tanışıyor, onların görevlerini tamamlıyor ve kaderlerine etki edebiliyorsunuz. Ana hikaye alıştığımız tarzda olsa da takip etmesi daha kolay ve ilgi çekici. DLC ile birlikte gelen yeni oynanış mekaniklerine gelecek olursak, Shadow of the Erdtree yepyeni bir diyar olan Shadow Realm'de geçiyor ve bu diyar yeni büyüler, silahlar ve karakter geliştirme sistemleriyle dolu. Scadutree Fragments ve Revered Spirit Ashes adı verilen yeni eşyalar sayesinde karakterinizi ve Spirit Ash'lerinizi geliştirebiliyorsunuz. Bu yeni sistemler oyuna yepyeni bir soluk getiriyor ve mücadeleleri daha dengeli hale getiriyor. Bu pakette bizlere yeni silahlar ve düşmanlar sunuluyor. Furnace Golem gibi devasa düşmanlar ve Rellana gibi zorlu bosslar oyunculara unutulmaz anlar yaşatıyor. Boss mücadeleleri daha da zorlaşmış ve yakın dövüşe ağırlık verilmiş durumda. Ancak bu durum oyunun zorluk seviyesini ve tatmin edici mücadele deneyimini artırıyor. Genişleme paketi daha küçük bir alanda geçse de keşfedilecek çok sayıda detay ve gizem sunuyor.
Oyuncular farklı yollardan giderek ve yeni bölgeleri keşfederek Miquella'nın izlerini sürmeye devam ediyorlar. Elden Ring, Shadow of the Erdtree genişleme paketinin birçok artısı bulunuyor. Yeni karakter geliştirme sistemi oldukça derin ve detaylı. Ekipman çeşitliliği inanılmaz derecede iyi. Boss mücadeleleri her zamanki gibi zorlayıcı ve tatmin edici. Açık dünya tasarımı muazzam bir iş çıkarmış ve yan görevler ile ek içerikler oyuncuya fazlasıyla zaman harcatıyor. Tabii ki bazı eksileri de yok değil. Genişleme paketi daha çok melee ağırlıklı olmuş ve tek DLC için sonu biraz eksik hissettirdi açıkçası. RTX ışıklandırma problemleri yaşanabiliyor ve at üstünde savaş mekanikleri hala aynı, yani pek de iyi değil. Sonuç olarak Elden Ring, Shadow of the Erdtree, yenilikçi karakter geliştirme sistemi, zengin ekipman çeşitliliği ve etkileyici boss mücadeleleri ile oyunculara büyüleyici bir deneyim sunuyor. Muhteşem açık dünya tasarımı ve etkileyici yan görevleriyle oyuncuların saatlerce keşif yapmasını teşvik eden bu genişleme paketi, bazı eksikliklerine rağmen Elden Ring'in efsanevi statüsünü daha da sağlamlaştırıyor. Hem yeni içerikleri hem de oynanış detaylarıyla hayranlarını tatmin etmeyi başaran Shadow of the Erdtree genel olarak baktığımızda bu kadar oyuncunun beklediğine değmiş diyebiliriz. Bu videoda Elden Ring, Shadow of the Erdtree'yi detaylı bir şekilde inceledik ve DLC'nin artıları, eksileriyle sunduğu yeniliklerden bahsettik. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.